Değerli kardeşlerim, 22 Eylül 2022 bülteniyle yeniden sizlerleyim. Şimdi yarın için 3 tane karşılaşma var kafamda. 3 takım var. Üçünün de kazanmasını bekliyorum. Takımlar bunlar kardeşlerim. Bu 3 takımın çok rahat kazanmasını bekliyorum. En son cumartesi pazar video paylaşmıştık. Gerçekten analizlerimiz oldukça kötü gitti. Cumartesi pazar bütün favori bahisler kaybetti kardeşlerim. Yani burada bizim de yapabileceğimiz, kimsenin yapabileceği bir şey yok. Gerçekten her maç ters gidince artık neyi seçsek yatacakmışız yani. O yüzden sağlık olsun kardeşlerim. Ya bu da zaten senede bir kere iki kere olan bir durum. Onun harici eleyip elekleyip iyi gelmesini, kazanmasını beklediğimiz bahisleri bulmaya çalışıyoruz. Tabii ki amacımız bizim burada öncelikle bu kardeşlerim. Hani öyle kafadan sallama maçlar vermiyoruz. Gerçekten oturup analiz edip ölçümleyip gelmesini kazanmasını beklediğimiz maçları veriyoruz. Ha, muvaffak olamıyoruz. O ayrı bir konu. Ama muvaffak olamıyoruz diye pes edecek halimiz de yok kardeşlerim. İlla ki bir yerlerden bir şekilde bir çıkış yolu bulmamız gerekiyor. Bir şekilde bu oyunda kazanmanın yolunu bulmamız gerekiyor kardeşlerim. Hepimiz bunun için mücadele ediyoruz. Bunun için çabalıyoruz. Bunun için kafa yoruyoruz. Baktık hep sürprizler kazanıyor. Biz de sürprizlere yöneliriz kardeşlerim. Hani yapacak bir şey yok. Ama biz elimizden geldiği kadar en mantıklı, en makul bahisleri vermeye çalışıyoruz. Yani kimse bana diyemez ki senin verdiğin bahisler kötü bahisler. Senin verdiğin bahisler saçma sapan bahisler. Kimse böyle bir şey diyemez kardeşlerim. Benim verdiğim bahisler bültendeki en makul bahislerdir. En alınması gereken, en tutması gereken bahislerdir. Ha, gelmez mi? Gelmez kardeşlerim. Hani sonuçta topu biz oynamıyoruz ama hiçbir zaman için kimsenin aklıyla alay edecek saçma salak bahisler vermiyorum kardeşlerim. Yarın bu 3 maçın ben kazanmasını bekliyorum. Videolarımıza beğeni, yorum atmayı unutmayın. Diğer Bahsin Zirvesindeki Adam kanalımdan da, diğer YouTube kanalımdan da alt lig analizlerini vermeye çalışacağım bu videodan sonra. Oradan da beni takip ederseniz diğer göz önünde olmayan liglerde yaptığım analizlerden de faydalanabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın kardeşlerim.